Merhaba arkadaşlar, bugün bayırdan kayacağız. Sen. Ha?
Bu taraf benim, hadi.
Şey yapacağız.
Arkadaşlar abone ve like attıysanız geçiyorum. İki saniye arkadaşlar.
Ar Arda bak, yani annemizin yanından döneceğiz, tamam mı, hadi.
Gel gel bebeğimi takip et.
Tamam. Arkadaşlar. Çok iyi bir dönüştü. Arda dur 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 dur. Arda çok iyi dönüştü değil mi? Gel bir daha yapalım arkadaşlarımız için. Arda.
Evet ama arkadaşlar abone olmak ve like atmak, durdurun videoyu.
Ama like atın.
Alttan da like atın. Arkadaşlar olan kişi var.
Arkadaşlar gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar G S'li olanlar abone olsun. Beşik, Beşiktaşlı olanlar like atsın.
Beşiktaş iki, G S bir, Fener'de bebe.
Hadi üç, iki, bir yine annemizin yanından dönme.
Aynen. Ben bu sefer seni kilitlemiyorum. Ama seni kilitleyeceğim.
Ya köpeği yapmayın. Arkadaşlar. Ar Arda kaç gün sonra köpekler uyutulacak?
Ee, otuz gündür. dört gün falan mı ne? Ben de bilmiyorum ki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu yayın. Ha arkadaşlar benim kanalıma yalan yazmışsınız. Şey yapmışsınız da o sokak köpeği ve köy köpeği nasıl evimize alalım?
Sanki.
Hani köyde yasaklanması devlet tam koymalı da benim
Dur bekle, gel gel. Gel köpeği çekelim. Gel köpeği çekelim.
benim
Bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Arda, te, Arda al telefonu eline, severken çek. Bak ne oluyor.
Arkadaşlar sevebiliyorum bakın.
Bak çok tatlı.
Şu anda bu benim elim bakın. Ben zaten G S formalıyım. Bu da böyle bakın.
Arkadaşlar. Evet ben şimdi seveceğim bunu ama Arda'yı kokluyor var Arda.
Kokla el, kokmaz elini kal.
Hadi gidelim Arda. Arda arkadaşlarımız yoruma yazmış ki demişler ki abla ay abi <laughs> birazcık çok hızlı kayın hadi. Çok birazcık daha hızlı kayın diye.
Ya be he ya. Ya yalancı ya. Arkadaşlar bu yalan atıyor. Abla diyor bir de.
Abla kafa karıştı lan.
Yorum yüklemediyse nasıl yorum Bakacaksın.
<laughs> Okunuyor benimkinden. Arkadaşlar.
Enayi değiliz.
Ama senin kadar enayi değiliz. Arkadaşlar şunlar da biz şu bisikletin haline bakın. Kim düştü? Şu bisikletin haline bak. <laughs>
Bir Berman. Burada ben varım.
Hadi.
Berman.
Arkadaşlar çok hızlı kayacağız. üç iki bir.
Kanka o zaman dur kanki. Böyle kayalım.
Git.
Gel kanki benim.
Dur bekle. Bekle beni beni de. üç iki bir. Dur beni bekle lan. Ananı. Fark. Fark işte. Arkadaş.
Sen başka bir şey oyna. Emine Gül ablama da ver.
Arkadaşlar. Gel Arda burada dinlenelim birazcık. Gel Arda gel. Koş sırtım buraya.
Arkadaşlar en son annemler tuvalete gitmiş.
Gel Arda gel otur.
Keko olduk şurada.
Otur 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 otur.
Mısır yiyorduk.
Gel oturalım kanki.
Arkadaşlar ne olmuş?